Herkese merhabalar. Ders Çalışma Kampüsü'ne hoş geldiniz. Yepyeni bir günle beraberiz. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. Kanalımıza abone olanlar ya da yorum yapanları ekleyeceğimi söylemiştim. Ve tamı tamına bunları yapan 55 tane kişi var bu kutunun içinde. Evet, tamı tamına 55 tane. Bugün bu kişilere arkadaşlar birisi bu iki Posca kalemi kazanmaya hak kazanacak. Kesinlikle orijinal kalemlerdir, bakın. Lisanslı kalemler, bakın Made in Mitsubishi yazması lazım. Burada etiketi falan var, anlamışsınızdır. Bu iki kalem de burada dursun. O zaman çekilişimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle sağ elimi götüreyim. Karıştıralım. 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 Evet. 55 tane kişi var. Karıştırdım, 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 karıştırdım. Elim yoruldu. <laughs> Karıştırıyorum iyice. Bir tane aldım arasından. Getiriyorum. Evet, kesinlikle şike yoktur burada. Bakın kamerayı aç kapa da yapmadım. Hazır mısınız bu arada kimin geldiğini? 1, 2, 3. Ve bu çekilişimizi kazanan kişi Büşra Canca Güler oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çekilişe abone olan, yorum yapan kişilerden Büşra Canca Güler arkadaşımız yapmış. Bir alkış alalım onun için. 55 kişi arasından bir o kazandı yani, öyle düşünün. Ha, 54 sayılır kendisini saymazsak. 54 kişinin arasından bu çekilişi kendisi kazandı. Bu iki Posca kalemi en yakın zaman içinde kendisine vereceğim. Neyse arkadaşlar. O zaman geriye diyecek tek bir söz kaldı. Tekrar çekilişler yapacağız elbette. Bu çekilişlerin bittiği anlamına gelmez. Fakat yani bu çekilişi nasipte bu varmış. Kendisi varmış nasipte. O zaman geriye diyecek son bir şey kaldı galiba arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bakın bu videoya yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya yorum yapıp abone olan kişileri de sonraki çekilişe ekleyeceğim. Hadi görüşürüz.